Merhaba dostlar, canlar. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Sevgili dostlar, bugün size burçları tanıtıyorum da Oğlak Burcu'nu tanıtacağım. Sevgili dostlar, gene bayağı oldu görüşmeyeli, özledik. Siz de inşallah özlemişsinizdir beni. Kanalımı beğenip, yorum yapıp takip edersiniz, beni mutlu edersiniz. beş yüz aboneye beş, beş kaldı. Hadi bunu bin abone yapalım dostlar. bin abone yapana kadar yorum yapıp, beğeni yapıp takip edin lütfen dostlarım. Sevgili dostlar, burçları tanıtıyorum serisinde diğer burçların da hepsini tanıttık. Bir Oğlak burcumuz kaldı da onu da şimdi tanıtıyoruz. Ve yeni yeniden burçları tekrardan e, an, anlatacağım. Oğlak burcunu, diğer Kova burcunu, Koç burcunu falan size anlatıp bu sefer burçları e, aylarına göre neler bekliyor diye videolar çekeceğim dostlar. Evet, yirmi iki Aralık yirmi Ocak doğanlar Oğlak Burcu'nda olur. yirmi iki Aralık yirmi Ocak arasında doğanlara Oğlak Burcu diyoruz biz. Elementi toprak. Toprak elementine sahiptir. Toprağı severler. Niteliği öncüdür. Öncü olmayı çok severler. Öncü insanlardır. Öncü, her şeyde öncü olmayı, başta olmayı çok isterler. Baş, başa çekmeyi çok severler Oğlak burçları. Gezegeni Satürn. Satürn gezegeni yönetiyor. Satürn gezegeni mutluluklarla ve çalışmalarla, işlerle alakalı bir gezegendir astrolojide. O yüzden de Oğlak Burcu genelde hep iş hayatıyla, çalışma hayatıyla ön plana çıkar. Rengi kahve ve siyah. Kahve ve siyah renklerini sever. Kıyafetlerde de genelde siyah ve kahve gibi fraktır, ceket, frak gibi, e, smoking gibi kıyafetleri giyerler Oğlak burçları. Genelde resmi takılırlar. Fötr şapka, frakları falan severler ve resmi kıyafetleri severler. Böyle e, takım elbiseleri sever erkekleri. Kadınları da genelde böyle döpiyes, etek gibi, etek takım gibi, pantolon gibi kıyafetler giyerler. Taşı ametist taşı. Ametist taşını taşırlarsa Oğlak burçları daha sağlıklı ve şifa olur onlar için. Ametist taşı şifalı ve sağlıklı olur. Cumartesi günleri şanslı günleridir, uğurlu günleridir. Sayıları da dörttür. dört sayısını ve günleri olarak da cumartesi günleri denk geldiğinde mesela dört bin Aralık diyelim, dört Aralık, dört Nisan, dört Mayıs gibi bunlar için şanslı ve uğurlu günleridir. Bedende temsil ettiği bölge kemikler, diş, dişler ve cilttir. Kemikler, dişler ve cilttir. Ne demektir bedende temsil ettiği bölgede? Genelde Oğlak burçları kemiklerle alakalı, diş ağrıları ve ciltle alakalı sorunlar yaşayabilirler. Bu şekilde hastalıklardan müptela olurlar, sorunları olur. Kemiklerle alakalı genellikle romatizmal hastalıklar, romatizma gibi, kireçlenme, siyatik gibi hastalıklara sebep olurlar. Dişlerde dolgu, ağrı falan gibi, diş, takma diş gibi durumları olur.
Anlaştığı burçlar Yengeç burcu, Boğa burcu ve Başak burcu ile anlaşır. Toprak burçlarıyla anlaşıyor gördüğünüz gibi. Oğlak burcu da top, diğer toprak burcu arkadaşlarıyla Yengeç, Boğa ve Başak. Anlaşamadığı İkizler, Yay ve Koç. İkizler ve Yay ve Koçlarla anlaşamazlar, evlilik yapamazlar. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. En iyi evlilik yaptığı burç, Oğlak burcu'nun en iyi evlilik yaptığı burç Bo- Boğa burcu. Başak burcu da yaparlar ama Boğa ve Yengeç'te çok iyi bir evlilik olur dostlar. Oğlak Burcu'nun kadınını anlatalım önce. Evinle özleşmiştir. Evini çok sever. Evine çok bağlı bir kadındır. Evini özleştirir, sever. Yalnızlığı çok sever. Oğlak Burcu kadını yalnızlığı çok seviyor. Yani ailesiyle de olsa yalnız alanlar, kendine yalnız alanlar yap, oluşturmayı çok sever. Tek başına hareket eden ve kendi kuralları ve prensipleri olan bir kadındır. Oğlak Burcu kadını kendi kuralları ve prensipleri olan bir kadındır. Disiplinli, soğuk, çalışkan ve ciddi bir kadındır. İyi bir iş kadını olurlar. Dediğim gibi Oğlak Burcu Satürn'den dolayı hep iş ve işler, iş hayatıyla alakalıdırlar. Tam görev insanıdır. Oğlak kadını tam görev insanıdır. Erkek özellikleri. Güvenilirdir. Çok güvenilirdir. Oğlak Burcu adamları çok ketum olur. Ketumdurlar ve güvenilirdirler. Yani sevdiklerini söylemezler kolay kolay. Hareketleriyle belli ederler. Sevdiklerini söylemezler dostlar. Ben size söyleyeyim. Oğlak Burcu bir adamla evlenir ya da severseniz çok onun böyle seni seviyorum, aşkım, hayatım, cicim gibi böyle e, laflar beklemeyin onlardan. Onlar sadece sevdiklerini hareketleriyle gösterirler. Yani güvenli olduklarıyla, sadık olduklarıyla gösterirler. Ama böyle canım, cicim, aşkım, hayatım bir tane onlardan beklemeyin. Hiçbir şey kolay kolay kabul etmez, inatçıdırlar. Oğlak Burcu çok inatçıdır, haberiniz olsun. Koç burcu gibi Oğlak Burcu da inatçı bir erkek burcudur. İnatçıdırlar ve e, tamamlamak için, her şeyi tamamlamak için uğraşırlar. E, şöyle bir şey var, sıkıcı olabilirler. Psikolojik olarak bazen sıkıntılı insanlardır. Psikolojide takıntılı insanlardır, sıkıntılı olabilir. Yani sıkıcı olabilirler. Hep iş hayatı düşündükleri için, çok iş hayatı düşündükleri için evliliklerinde de e, ilgisizlikten dolayı, ilgisizlikten dolayı böyle kadınlar şikayet eder Oğlak Burcu erkeğiyle. O yüzden de sıkıcı olabilirler. Oğlak Burcu erkeği işten başka işkoliktir ve her şeyi başarmak ister. Yani tuttuğunu koparır. O yüzden de başarılı bir e, iş hayatları olur. İyi bir iş adamıdır. Nasıl Oğlak Burcu kadın iyi bir iş kadınıysa Oğlak Burcu erkeği de iyi bir iş erkeği olur, iş adamı olur. Genelde ticaret konularında ya da böyle siyaset konularında Oğlak Burçları çok başarılı olur. Özellikleri soğukkanlıdırlar. Oğlak Burcu'nun temel özellikleri soğukkanlı, ciddi, mesafeli, planlı, ketum ve organize eden bir insandır. Organize etmeyi çok severler ve e, iş ve kariyer odaklı oldukları için hayatlarının hepsini neredeyse işe harcarlar ve zengin insanlardır. Oğlak burcu insanları zengindirler bu arada, bunu da söyleyeyim. Ve Oğlak burcu için de bir bur- kart çekelim hemen. Oğlak burcunun kartını çekelim. Önce olduğu için şöyle bir kart çektik. Evet, bakın gene Tılsım Kraliçesi geldi. Oğlak burcu kartımız işte ailene, başarıya ve bolluğa odaklan diyor sana. Aileye, başarıya ve bolluğa odaklanmanı istiyor Tılsım Kraliçesi olarak. İş kadınlığı ve iş adamlığı olarak maddiyatlı, güzel ve e, annelik, koruyucu, misafir, cömert, güvenilir, ihtişam ve zenginliği bahsediyor. Evet dostlar, Oğlak Burcu ile burçları tanıtıyorum serisinin sonuna geldik. Diğer burçlarımı tanı tanıtıyorum videolarını da izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Yayınımı beğenip kanalımı takip edip abone olursanız ve beni Instagram'dan da Tarot Beyza olarak takip ederseniz beni mutlu edersiniz dostlar. Sizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.